Allah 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 Allah.
İftar sofranız hazır. Peki ya iftar sofranız? O da hazır. İftardan sonra ailece çay keyfinizi Ülker bisküvileriyle taçlandırın.
Yere in, yere yere.
Bugünün lezzeti Ülker İkram.
Saklanıyor şu an.
Tatlı
Geliyor geliyor.
Aklım çıkıyor.
Git. Git hadi git.
Koleksiyonuyla evinizde. Zorlu dönemlere Supradyn'la
Hadi git sobele onu. Koş sobele.
Bir de kovala.
Mutfağa gitti mutfağa. Geliyor geliyor. Saklanıyor şimdi.
<laughs>
Acele edin, bu fırsatı kaçırmayın. Günlük hayatımızda her gün pek çok yere dokunuyoruz. İyisi mi siz en iyi kendinizi selpa bırakın. Bakterileri %99.9 yok eden
Seni kovala şimdi.
Gerçek Duman avı 2.
Hadi bakalım sen. Koridorda.
Bak, git bak bakayım. Saklandı oraya kesin.
Koş koş sen. Koş koş kapının yanına git.
Kapının yanına git. Git hadi. <laughs> Gitsene. Git canım hadi.
Koş. Geliyor geliyor.
Can, senin annen bir kahraman. O hayatlar kurtarıyor. Bu anneler gününde ayrı kalsanız da üzülmeyin.
<laughs>
Sağlık çalışanlarından çocuklarından alamadıkları ve kendi annelerine veremedikleri çiçekler için 10.000 fidan dikiyoruz.
Mutfakta
Koridorda.
Tuzak kuruyor.
Tuzak kuruyor.
Bak bakayım ne yapıyor, git.
Annelerimize armağan ediyoruz.
Kapıdan bir bak.
Bu güzel ülkenin ülkeri olmaktan gurur duyuyoruz. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Çıksana kapıdan.
Bizim mutfaktan yine bir ilk. Kemik suyuna çorba.
Yakaladım seni.
Kaynama derdi olmadan kokusu eşsiz, tadı benzersiz.
Yakaladım seni.
Kemik suyunun lezzeti şimdi en sevdiğiniz çorbalarda.
Yakaladım benim. Pes etti galiba. Ben kazandım.
<laughs> Senem kazandı. Pes mi etti artık? Yoruldu mu?
Bilmiyorum.
Anam için en büyük hediye sizi sağlıklı görmek. Annem için yapsana yakışanı.
Pes etti galiba. Ya da gelecek gibi duruyor bayağı. Gelecek gelecek.
Sen koşuyormuş gibi yap, o peşinden gelecek. Bir daha, bir daha. Kaldı orada.
Yoruldu herhalde kızım.
Bunun ikincisi de çıkacak. Değil mi Duman? Değil mi? Değil mi Duman? İlk defa Duman avını ben kazanıyorum.
Duman avını Senem kazandı. Duman avı 2.
Duman avı.
Öğlen çektiğimiz daha demo versiyonuydu. Bu gerçek versiyonu değil mi kızım?
Evet.
<laughs> İşte bunu size göstermek istemiştik ama sabahki pek öyle olmadı öğlenki. Asıl bu gerçek oldu. Gelmiyor mu artık?
Yoruldu.
Ben nereye gidiyorsam kafasını oraya dönüyor.
Seni bir takip ediyor.
Seni gör.
Yorulmuş kızım, yorulmuş. Haydi bakalım, duman avı bu kadar o zaman. Bu seferki duman avı. Aferin duman avı. Bir poz ver bakalım. Duman avı 2.
Canım benim oğlum. Canım.
Akıllı olan. Bye bye.
Bay bay, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Wait.